Ormanın içine çıktık, çamların içine.
08.01.2021'den herkese selamlar. Yakacık Ayazma'da ormanın içerisindeyiz. Şuradaki görüntüyü özellikle çekmek istedim. Arkadaşlar burada piknik biz de yapıyoruz. Yapmadan önce bir mıntıka yapıyoruz. Giderken tekrardan çöplerimizi alıp götürüp çöp bidonuna atıyoruz. Ya bu doğaya bu kadar kastınız ne ya? Yani evinizde de çöplerinizi yerlere mi atıyorsunuz? Bu nasıl insanlık dışı bir şeydir ya? İnsan utanır ya. Bunun medeniyet ve uygarlık neresinde ya? Elhamdülillah Müslümanız, sadece kağıt üzerinde mi ya? Müslümanlıkta temizlik ve ibadet yok mu ya? Bu nedir ya? Bu nasıl bir görüntüdür arkadaşlar? Yani vallahi var ya şiddetle kınıyorum. Yani bunu da şimdi sosyal medyadan paylaşacağım. Umarım burada çöp bırakan arkadaşların hepsinin kulağına gider. Ayıptır ya. Gerçekten çok ayıp. İşler acısı bir durum ya. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya? İnsan buraya çıkıp yürüdüğü zaman mis gibi tertemiz bulmak mı ister? Böyle mi bulmak ister ya? Ya herkese dipnot ya. Vallahi var ya şiddetle kınıyorum arkadaşlar ya. Şiddetle kınıyorum yani. Böyle bir görüntü yok ya. Selamlar herkese.